Konuş. Level'ın kadar kedi. <laughs> Şey böyle. Hay gaz.
PayDay 2 bedava değil ama ucuza aldık. 10 liraya aldık ya.
12.
Arkadaş. 12 lira.
12 liraydı.
Ya 5 dolara aldık işte. Ya o da çok pahalı değil. Ha, bilmiyorum, bakın beğenirseniz ve böyle kafa arkadaşlarınız varsa beraber oynayacağınız.
Aynen. Arkadaşınız varsa alın ya. Tek başına oynanmaz.
Tabii yani şu ana kadar güzel. Muhabbetle güzel. Hi guys.
Evet gidiyoruz.
İşe başladım, 10'da çıkıyorum. Eyvallah Sinhocicim. Kolay gelsin bu arada.
Bir gezelim. Hemen.
Şu bakkala bir girelim bakalım. Gel.
Öpüşelim mi? Şş, ey çirkin. Sea.
Bakkal. Şşt.
Ben kafeye gidiyorum ya.
Kaçı olur bize? Bak bize kaçıyor.
Bakayım güzel bir kız var mı? Vay işte buldum.
Geldim ben de geldim. Dur.
Çok ağır makyaj yapmışsın. Çok allık yapmışsın ama.
Bu mu?
Hocam bir orta moka. No? Okey.
No.
Hocam bayağı senin karakter de. Yani bir bana bakarsan.
<laughs> Seninki de George Clooney.
Yani işte. Bilmiyorum hocam.
Ne yapacağız burada?
Pek şansın yok. Yani bu hatun karşısında ben sana söyleyeyim.
Ben kendi karakterimi bilmiyorum. Bir bakmam lazım ya. <laughs>
Yani mavi gözlerim var bak. Derin mavi gözler. Ne oluyor lan? Çık. Hocam bir şey oluyor. Çık.
Oy benim adam çok pismiş
Bir şey yok, bir şey yok.
Ne oluyor lan?
kapat.
Düt düt. Ne oluyor?
Düt düt ötüyor.
Benim tipten fail oldu abi galiba. Çıkın.
Tipini beğenmedi lan.
Herkesin kafasında ünlem var.
Taktık.
Kamera dedektif, kameraya vurun lan.
Ben hiç kamera görmüyorum ki.
Güvenlik mi bu? Ben vurayım mı? Öpüşeyim mi?
Aha vurdum. Sen o.
Güvenliğe headshot attım.
Ama vurmasaydın keşke.
Şu an biz nereyi soyacağız?
Oğlum ne bileyim ben güvenlik.
Her yere.
Bu dört dükkan. Ha, hatırladım. Dört
15.000 dolar çalıyor. Açılın. China. Çin lokantası. Kasa nerede?
tane dükkan var abi.
Kasanız nerede lan? Nereden soyacağım ben?
Buldum ben kasayı. Çinli'yi buldum. Çinli'nin kasasını buldum.
Kasayı buldun mu? Yapıştır.
Buldum bak. Makineye koydum içine.
Ben bizim kafeyi soyuyorum. Siz de diğerlerine bakın. Ha, bence sırayla soymalıydık ya.
Ben de o zaman burayı da sen... Ben nereyi soyayım ya o zaman?
Sırayla soyalım.
Şu kız nereye? Aa, Çinli buraya kaçmış. Ha. Susun. Lan ha buraya gidilmiyor mu?
Aa geliyorlar. Şu kapıyı kırabiliyor muyuz?
Kedi sattı bu arada. Kedi oynamıyor. Güvenlik bana sıktı. Ben de güvenliği öldürdüm.
Kedi nerede?
Gel abi gel sen kafeye gir. Üçümüz kafeyi tutalım.
Kedi de kasa soyuyor.
Yok abi, ben soyuyorum şu anda.
Bana bir şey kalmadı. Ben nereyi soyacağım? Ha. Açılın lan.
Siz bir yerleri soy.
Aa, Apple Store soyacağım.
Gel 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 gel. Reyne'yi al.
<laughs> Burada. Oo.
Laptop.
Abi kaç.
Oğlum elmacının kasası yok.
Elmacının kasası burada.
Ha, staff only.
Lan yazık lan, bu memurların hepsi öldü.
Olsun abi yani. Yok.
Memur kardeşim silah çekme bana ya.
Nerede lan bunların çalışma odası var.
Aa polis. Polismiş lan o.
Kırıldı lan. Şu, niye yanından gidiyor bunu? 5 saat değil mi?
Alet bu. İçeridekini onarmaya gittim.
Aa ben ağır sattım.
Gördüğünüz kameralara sıkın abi.
Hiçbir dükkan bulamıyorum.
Abi her yer dükkan.
Hayır ama hiçbirinde kasa bulamadım. 3-4 yere girdim. Hepsini siz halletmişsiniz zaten. Ben şurada otururum ağlar.
Senin Çinli burada abi gel.
Mükemmel.
Suna abi beni görürsen yanıma gel be.
Geleyim. Geldim arkandayım.
Neredesin? Ha. Şunlar kasa. Bak.
Ya adam içimden geçiyor ya.
Aa evet.
Topla abi.
Aa iyiymiş lan.
Buzdolabını soyamıyor muyum ya?
Kaç oldu acaba? 15.000. Dur dur şu boşluk. Orayı sen soydun mu boşluk?
Bir şey yok, ona bakıyorum ben ne soyabilirim diye.
Ben de bakkala girdim.
Soyacak bir şey yok. Şurada bir şey var mı acaba?
Aa ATM buldum.
Aa.
ATM için bir makine lazım.
Evet. Yapamadım. Her şey soydum.
Şu kafeye gelin bak kafe.
Neredesiniz?
Kafe saldırı altında.
Boşluk yürü yürü.
Polis geliyor. Polis geliyor.
Hocaya doğru yürü.
Oo, SWAT geldi.
SWAT gelir, hoş gelir. Fuck you. Limini miley. Ah, ah ölüyorum.
Driller ne oldu?
Bilmem.
Aa bozulmuş ya.
Driller sizde.
İçerideki bozulmuş olabilir.
Tamam. Tamam biraz hızlı hareket ettim arkadaşlar.
İçerideki bende.
Kusura bakmayın bulamadım yani yolu. Taba bas. Taba basınca ne oluyor?
Bunun 50 saniyesi var.
Objektifi göstermesi lazım.
Arabayı bekleyin diyor. Bence bir...
Tamam ben bu kasanın başında beklerim vallahi. Çayımı da içerim.
Aa, Van geldi, gördün bana.
Yalnız kafe
Şey kırılmış ama ya.
Bir dakika bunu beklemeyin mi?
Bekle bekle. Az kaldı onun.
145 saniye lan. Çok diyor ama.
Yok bir tanesi az.
20 saniye benim o beklediğim şu an.
Çinli'nin oraya gidiyorum.
Tamam o zaman.
Çinli her şey.
Şimdiye bakayım ben onun ne kadar var.
Lan orada polis var ha. Öl lan. Ha, ölmüş tamam.
Ya
Ben bu kasayı beklerim artık. Bu kadar başında bekledim ya.
20 saniye bunun da.
Bende 2 dakika var yalnız işte.
kafeye kafeye yardım.
Ha.
Bekleriz abi, orayı tutarız.
Tamam o zaman rahat.
Tamam birini aldım. Birisi açıldı aldım.
Dışarıda. Ketum hocam dikkat et. Hocam hepsi sana geliyor.
Bırakın lan hocamı.
Ben kafede tezgahın altındayım abi.
Tamam hocam, ben de senin arkandayım. Boşluk da orada.
Sen aldın mı oradaki parayı?
Alet takıldı, çalıştırıyorum ben. Boşluk senin yanında. Beraber tutarsınız orayı. Ben şunun başındayım.
Tamam ha, gerek yok gerek yok, onu bekle. Aa, burada da kasa lazım var mı?
Yok yok, bu zaten bitmek üzere.
Benim de 95 saniye kaldı.
Çinli açıldı.
Oğlum bundan çok para çıkacak arkadaşlar.
Aldım. Şimdi aldım.
Çıkmasa beklemem. Baksana kasaya. Buradan herhalde patates çıkacak değil. Güzel bir para çıkacak.
Oradan en fazla 1000 dolar abi.
Hayır abi, 1000 dolar için bu kadar kasa yapılmaz ya. 1000 doları ben sağ cebimde gezdiriyorum.
Rehinem var. Çekilin lan.
YouTube'cuyum oğlum ben.
Her gün kaç kişi vuruyoruz biz, haberiniz var mı sizin?
66 Yozgat. Çıkmasan da çıkmazsa panda çayı ısmarlarım. 1000 dolar, eğer 1000 doların altında çıkarsa herkese <laughs> benden.
Yapma yapma yapma, 250 dolar falan çıkıyor.
Saçma. 4 dakika 250 dolar mı bekleyeceğiz?
Teknolojik
Alt F4 atarım ben.
Burası neresi?
Peer Store. Peer Store'a giriyorum ben. Burayı soydunuz mu?
Burası
Ulan gurur meselesi oldu, bekleyeceğim.
lokanta gibi bir şey ya.
Kayseri,
Fast food.
Lokantada kaç para çıkar abi?
İzmir, İstanbul, Mersin,
Abi burası normal bir sokak değil. Mafyanın parayı şey yaptığı sokak.
Ha.
Eskişehir,
First aid kit. Get your Band-Aid here.
Abi bu şeyde sıkıştım ben ya.
Diyarbakır,
Hoca.
Dedim hoca ha.
Apple Store'da.
Gördüm gördüm.
Bursa,
Karşıya geç abi.
Direnin.
Burada polis mi var? Memur ne yapıyorsun?
Vurdum ben onu.
Ulan doğru düzgün para çıksın var ya. Yapma bak, kaç bin kişi izliyor.
What I say, stay low.
Yapma.
Eat that dirt.
4 dakika insanları boşuna bekletemezsin.
Don't good idea.
Buradan da vuruyorlar lan. Oha.
1000 mi? Yo, ekstra. Oo, bir sürü 1000 aldım o zaman ben.
En yüksek parayı sen aldın şu anda Tuna abi.
Daha da var, boyum yetmiyor.
Öyle
Oh. Oh.
Bırakın lan benim onlar da benim.
Ben aldım abi.
Ben hak ettim. Ben açtım kasayı.
<laughs>
Dur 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 bir dakika. Oo, aldık aldık aldık.
Ne oldu gençler?
Tamam tamam tamam.
Biz biliyoruz bunlar içgüdü. Ben kaç senedir kasa soyuyorum biliyor musun?
Hadi hadi hadi.
Wish.
Skyrim'de, Long Dark'ta hep ben bunlarla uğraştım. Hadi gidelim. Biliyoruz artık içgüdü. Öpüşelim mi?
Abi.
Follow me.
Anam polis.
Kalkanlı adamlar geldi. Hadi.
Aba o SWAT. Evet. Herkes içeri kaçıyor herkes.
Gelişine indiriyorum. Sıkıntı yok hocam.
Kafasına
Anam.
Herkes başka yerlere kaçıyor şu an.
uçtu lan.
Siz kaçtınız mı? Abo! Ha yok, buradasın.
Ben kaçmadım ya.
SWAT geldi be.
Oradan çıkma. Buradan buradan. Orada çok SWAT var.
Oo, SWAT geldi, SWAT geldi, SWAT geldi.
İşte.
Kaç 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 kaç, SWAT geldi. Lan kaçmış zaten herkes.
Abi özel ekip.
Anam burada da var. Ben öldüm. Ben öldüm, hakkınızı helal edin.
Şimdiden kaçmaya çalışıyor.
Yok, kim o beni koruyan? Aferin lan. Hocam tabii ki, kim olacak?
Ya.
Yalnız hocam burada boktan. Bence gel merdivenden geri çık.
Evet.
Şey pencereden.
Ya Allah koş.
İtecekler şimdi ya, öldürelim bunları.
Bir öl ya, bir öl ama ya.
Bir öldürün hadi inşallah. Lan buradan geçilmiyormuş, yanlış yer.
Apple Store'dan geçmeye çalışsak olur mu?
Aynen.
Başarırsınız çocuklar, size inanıyorum.
Caddedeyim, yardım lazım.
Oo, ben de caddedeyim.
Geliyorum.
Bana da lazım.
Geliyorum. Kasayı attım, parayı attım.
Şu gerizekalı rehine niye
Atamıyorum.
Kadın bir çekil ya.
takip ediyor bizi ya?
Hadi Allah, SWAT'lar burada. Bırakın lan benim adamlarımı. Dokunmayın çocuklarıma, Münir Özkul'um ben. Temizledim.
Gel gel, boş bırak.
Gel gel gel, temizledim ben onları. Hadi.
Buradan buradan. Mermi bitti.
Gel gel, ben bakıyorum.
Aa geldi. Geldik geldik.
Gel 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 gel.
Burası boş.
Canı az olan var mı?
Gel gel.
Yok yok, iyi, gelin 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 gelin. Fuck you guys. Middle finger.
Atla abi, atla atla.
Hadi kaçalım.
Hi guys, koş.
Gel gel gel.
Oh.
Gel.
Oo.
Kaç para geldi? 45 bin. 8 bin.
Panda sattı diyorsunuz. Hayır. Yo dostum.
38 bin.
Bak adamların koşu yolunu temizledim ben ki rahat kaçsınlar.
Instant
73 bin. 18 bin.
Böl bakalım dörde ne geliyor? 18.000 para geldi.
Ha, evet 18 bin para geldi. İşte 1,5 milyonluk iş yapmak lazım o zaman.
Güzel. Temiz para.
Ya çok büyük para için.
Oha.
Bak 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 sen. Oh.
Ama skill bayağı iyi geldi ya.
3.75 oldum level'da.
Oha. 13 oldum. Şu an 14'e gidiyorum ve o ah kalma %90.
Çok temiz bir soygundu. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Emeği geçen herkese.
Bu şık soygun.
Kartımızı seçeyim.
En sağdaki
Köşedekini seçtim. En soldakini seçtim ya.
Ben de en soldaki.
para geldi.
Silahla kart vermiş.
20.000.
Şimdi bana para gelecek. Aa, silah geldi. Chosen silah. Weapon mod.
Bana niye değişik bir şey geldi?
Hi guys'a
Ne geldi bana? Ha,
Sana silah
silah parçası.
mod almışım.
parçası.
Sıra mermi alması için şarjör.
Adama susturucu geldi bak.
Bakalım ne geldiğine nasıl bakıyoruz?
Abi skill'lere gir.
Inventory.
Maske rengi.
Four stores very hard. Onu bilmiyorum. Sırada ne var? Görevi tamamlamış oluyor muyuz mesela?
Bilmiyorum.
Ha, biz.
Herkes bir yerde. Ben de o zaman yeteneklerime bakayım. Unlock Mastermind.
Heh, onlardan bir skill dağıtımı yap artık.
Açtım.
Shotgun geldi lan. Dur bakayım.
Neyi açtım? Bunlar kilitli. Locked, locked. Buy basic. You can cable the hostage. Ya gerek yok. After you have Vay. 10 saniye bonus alırım. Combat Medic. Ve herkese de Berkay Altunbaş'tan çay. Berkay hoş geldin. Çok para kazandım. Sana da verdim biraz ama çayla idare edeceksin. Elif, Thunder ve Über Soldat sağ olsun.
69 bin.
Çaylar şirketten. Bunu açtım ben, tamam. Bu ne? Buy basic. Increase. Aa, stamina %100 arttırır. Şaka. Al bunu. Stamina her zaman yürür. Tamam. Başka ne yapabilirim? Envanter. De, aha keleş alacağım. Bu defa keleş alacağım.
<laughs>
Bu defa alacağım. Baya kazık keleş alıyorum. Are you sure? 43 bin dolar keleş. İyiymiş.
Nereden alıyorsun abi?
Aldım.
Ama tek seferlik galiba o.
Bunu ekiplemek istiyorum. Hah, keleşimi aldım. Ne tek seferi lan. 43 bin dolar diyorum sana. Tek seferlik olur mu?
Tek sefer.
Öldürürüm ben onu.
Neyse.
Tamamım ben.
Yok, tek seferlik değil.
Şimdi keleşle geliyoruz arkadaşlar. Bu arada nasıl eğleniyor musunuz ya şaka maka? Yani
Çok güzel abi.
şey diyeceğim, biz burada birbirimize bağırıyoruz, çağırıyoruz, biraz yıpratıyoruz. Yıpratıyor olabilir siz, hani bakıyorum baya 1900-2000 kişi düşmüyor da hani acaba sesler açık mı izliyorsunuz merak ettim mesela <laughs> şu anda.
<laughs>
Bence bu 1900 kişinin yaklaşık 1500'ü şu anda sesi kapattı. Kıyak olsun diye şey yapıyor. Hit alıyor.
Keleşi nereden aldınız siz?
Normal silahlardan.
Yeni silah ekliyorsun.
Ya
Inventory mi?
Inventörden
öyle bu işler kardeş.
Ha, buy weapon.
silah ek.
Ha, açıl, dur bakayım nerede bu?
Eyvallah arkadaşlar. Salı günleri daha bayağı eğlenceli, keyifli böyle çete yayınları.
Keleş.
Bu arada harbi çete olduk ha.
Evet.
Arkada tabii ben Alan yok, Mart kedisiymiş o. Bayağı çete olduk tekrar. Sen, ben de Alan Wake'tim.
Bu kaç para?
Ben niye bu çirkin maskeyi takıyorum Amerikan bayraklı ya?
176 bin.
Tamam, şimdi görev seçme zamanı.
176 bin, yes. Oğlum akıllı olacaksınız. İşler artık değişiyor.
Banka seçeyim bu sefer.
Olur, soyarız. Ne sıkıntı yok.
Tamam.
No problem.
Uğur yüzünden N P'ye alıştım ya. Pis herif. Yep, nope.
Epey iyidir.
Sıkıntı yok kardeş diyeceğim ona.
Mermi alayım mı ben?
Gerek yok şimdilik, boşluk.
Nasıl yani?
Ya,
Mermilik çantayı da
Mermi alma, headshot çalış.
gerçi sen... Ha, mermi.
Headshot çalış.
Yok, yerden topluyoruz. Sen başka bir şey al.
şeyle alıyorum. Ha, almıyorum. Medkit mi alayım?
Medkit iyidir.
Doktor Bag alayım veya First Aid Kit alayım.
Sen medkit, bende doktor bek var abi.
Yani
Ben bir şey, ben tamam, ben hallettim o işi kafamda.
First Aid Kit aldım.
Ben sizi koruduğum sürece bir şey almama ihtiyacım yok.
Sen hangisine verdin abi skill'i?
Stamina %100 arttırdım. Bir de birinizi kaldırdıktan sonra 10 saniye saldırı bonusu alıyorum.
Stamina'yı %100 arttırdın. Enforcer mısın sen ya?
Bilmiyorum, hızlı koşuyorum yani. Daha uzun koşuyorum daha doğrusu. Maske değişeyim bari, herkes bekliyor, ben de maske değişeyim.
Ha.
Tamam arkadaşlar.
Tamam, sen Mastermind açtın. Sende de medkit var.
9000 lira mı? Ulan maske bu, Allahsızlar.
<laughs> Ben de 100.
Param yok arkadaşlar.
Neyse. Peki.
Stokta yok daha doğrusu.
Ha,
DLC Infamous
are you ready?
Hoca ve panda.
D 48 bin mi? Tamam, çıktım çıktım.
Diyorum.
Bu el maskesi, Amerikan maskesi, ne yapalım? Fuck yeah deyip gireceğiz. Ready.
Hoca?
Ready. Hoca.
Geldim.
Tırırırırım.
Ah ready ben.
Aa, kız var.
Shadow Raid. Diyor ki maske takmayacağız abi.
Kaç günlük?
Güzel.
<laughs> Gizlice gireceğiz. Alarm çaldırmayacağız.
Hı.
Alarm çaldırırsak sıçmışız.
Ha.
O zaman boşlukla ben geride kalalım. Siz ki hocayla önden gidin. Bence.
Tamam.
Dur bakayım ne yapabiliyorum.
Siz yaparsınız.
Ama susturucu var mı tabancalarda? Ha.
Bende yok. Boşluk önden gitsin abi. O yap.
Aa, hocam kesin alarm çaldırır bu bak. Ben sana söyleyeyim.
Olsun abi. <laughs> Şu gülüşten
Ben de çaldırırım. Biz boşlukla geride kalalım bak. Bence en mantıklısı o.
Termal macun aldım. Diyor ki lağımdan girebiliyormuşuz içeri.
Lağımdan. Olur, en sevdiğim Dishonored yapıştır.
Öyle.
Lağımdan girelim.
Ama
Abi geçen gün Walking Dead'de vardı.
Hadi bakalım.
bu gece sessiz. Hadi.
Hayırlısı.
Allah. Direkt maskeyle başlamışız.
hemen açıyorlar çantayı bak.
Termal macun aldım.
Sessiz yapın. Ben de alayım bir şey yok. Bond çanta ha. Hesap makinesi var lan orada. Hem de şeyli güneş enerjisinden şey yapan.
Lağım giriş. Nerede? Nerede?
Tamam.
Zaten maske takılı zaten.
Yok evet.
Nereden gideceğiz?
Evet. Lağıma giriş gibi bir şey bulmamız lazım.
Gel gel burası gel gel.
Koklayın bakayım bir ortalığı.
Buldum buldum buldum. Burası.
Şura bence şu duman çıkan yer.
Bence de.
Leş gibi kokuyor. Üf.
Ama açılmıyor.
O zaman bura değil. Yanlış. Boşuna gaza geldi. Aa, plastik piknikçi şeyi var lan.
Dur dur. Buraya gelin. Buraya gelin. Ya buraya gelin. Alo.
Boşluk buldu.
4 kişi.
Boşluk geldim.
Ha bu muydu lan?
4 kişi. Ama 4 kişi girdik ne oldu?
Nerede? Yok.
Oğlum sen manyak mısın? Bu ne?
Vallahi 4 kişi.
Girmedik ki dört girdik mi?
Kimlerde susturucu var? Boşluk var, bende var.
Bende var. Ha buradan giriyoruz. Gel buldum kapı girişi burası.
Adam var orada, adam var.
Adam orada.
Bak alarm çalacak şimdi.
Dedi.
Şurada bir yer daha var. Oraya bakmaya çalışıyorum. Aa, burada kapı gibi bir şey var.
Evet dedim ya.
Ne yapıyoruz?
Abi
Sigara içiyor.
Dur dur adam var. Hocam dur.
Adam
gözükme gözükme hoca.
Gözükme, gözükme.
Gel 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 gel. Buraya gel.
Burada giriş var. Gel gel gel, buldum.
Uzaklardan mı geçeyim?
Dur.
Nasıl yapayım?
Şurada bir araba var bak. Ha, boşluk sen de gel. Sakin, sessiz, sedasız. Lan ananı.
Adam var orada.
Satma, satma, satma.
Gözükme gözükme gözükme.
Vurma.
ya susturucu yok mu abi?
Vurmuyorum vurmuyorum.
Vur işte.
Vur ama telsiz anons veriyor.
I got the keleş bitches.
Versin.
Gerekirse kullanırım.
Telsizi varsa cevap vermemiz lazım.
Evet, o zaman ben şuradakini vurayım.
Arkası döndü gel.
Baksana.
Hah, kes onları. Aferin lan. Gir. İşte böyle ya. Operasyon. Konteyner ara diyor. Kıymetli ne varsa toparla diyor.
Kapıyı açıyorum.
Dur şey var mı? Aa kamera kamera kamera, dur vurayım şu kamerayı.
Nerede?
Şu ileride köşede duruyor bak.
Oğlum gel lan, ne gerek var işte, tatlıyız böyle.
Niye korkutuyorsun beni?
Vurdum.
Tamam inşallah gelip bakmazlar.
Aman ha.
Açıldı kapı.
Hakikaten neyi açıyorsun sen hacı?
<laughs>
<laughs> Ben de kapalı hala.
Aa.
Üstü açıldı abi.
Bizde açıldı, biz içeri girdik.
Allah Allah.
Ben diyorum bu ne yapıyor böyle? Bakayım bir.
Gir gir, ben açıp geleyim bari. Ben de
Hoca kamera görürsen vur.
Gel.
hala kapalı abi.
Ma sen vurma, ben vuracağım.
Ben içeri girdim ya.
Ben de. Aa dur dur bir şey var.
Allah in.
Gel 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 buraya gel.
Ya, İndim.
Satma.
Kamera var.
Götür.
Kamera var.
Satma, kamera var. Vurun kamerayı.
Nerede?
Sessiz vur.
Boşluk halletsin abi, durun.
Secure.
Halletti.
İndi mi?
İndi.
Hallettin mi?
Evet.
Helal be.
Dur. Aa burada da var.
Aha.
Adamı vur.
Dur dur.
Telsiz git, telsiz yap.
Dur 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 vurayım.
Normal adam. Yok yok, normal adam bu.
<laughs> Cesedi poşe yaptı.
Yukarıda adam var. Yukarıda adam var.
Nasıl lan, cesedi sırtındaki poşete mi aldın?
<laughs> Aynen.
Ay iğrenç. Bir alarm çaldıracak. Dikkat.
As.
Kedi sattı. Kedi sattı.
Ben değilim, ben aşağılardaydım. Adamları görmedim bile.
Evet, geçmiş olsun.
57 saniye. Ne yapıyoruz?
57 saniye sonra geri dönüş yok diyor. Bir şeyleri düzeltebiliriz hala.
Ne yapacağız?
Bir amaç ne? Ben anlamadım ki.
Lootla diyor abi. Depoyu lootla. Ne varsa. Kutu loot'u
Lan?
Polis lan o.
açmaya çalışın, bir şey bul.
Bıçak çekti adam. Ya şu sarı işaret var. Oraya mı gideceğiz acaba?
Aa, seyyar dipçik var bende ha. Kurma dipçik. Aa, para var orada. Değil.
Lan. Drill mi? Allah kahretmesin.
Manyak hayır.
Açılabilir kutu bulursanız açmaya çalışın.
Panda beni takip et.
Bence... Nereye? Hocam hayırdır sen?
19.
Bak orada bir işaret var, görüyor musunuz onu? Sarı bir şey var.
Aa evet. İneyim mi oraya?
Oradan geldik ama.
Aga kaçın.
Ne oluyor lan?
Allah'ını seven kaçsın.
Abi nereye kaçacağız?
Nereye kaçacaksın oğlum?
Olmadı.
Ben böyle bir hırsızlık görmedim.
Abo.
Hırsızların amacı yok. <laughs>
Abo.
Gizlice gireceğiz falan olmadı.
Abi böyle gizli görevler bize gelmez. Biz girip bam güm dağıtmamız lazım.
Pataküte girmemiz lazım bizim ha.
Aynen. Stil sıfır bizim.
Abo.
Tamam. Nasıl dönüyoruz şimdi?
Oğlum bu harbi epic fuck up oldu ya. Yani mavi gözlerim var bak. Derin mavi gözler. Ne oluyor lan? Çık. Hocam bir şey oluyor, çık.
Bir şey yok, bir şey yok.
Oy benim odam çok pismiş, kapat.
Ne oluyor lan?
Düt düt. Ne oluyor?
Düt düt ötüyor.
Benim tipten fail oldu abi galiba. Çıkın.
Tipini beğenmedi lan.
Herkesin kafasında ünlem var.
Taktık.
Kamera dedektif, kameraya vurun lan.
Ben hiç kamera görmüyorum ki.
Güvenlik mi bu? Ben vurayım mı? Öpüşeyim mi?
Aha vurdun sen o.
Güvenliğe chat attım.
Ama vurmasaydın keşke.
Şu an biz nereyi soyacağız?
Oğlum ne bileyim ben güvenlik.
Her yere.
Bu dört dükkan ha, hatırladım. Dört tane
15.000 dolar çalıyor. Açılın.
Konuş. <laughs> Level'ın kadar kedi. <laughs> Şey böyle. Hay gaz.
Payday 2 bedava değil ama ucuza aldık. 10 liraya aldık ya.
<laughs> 12.
Arkadaş.
ucuz. 12 liraydı.
12 lira. Ya 5 dolara aldık işte. Ya o da çok pahalı değil. Ha, bilmiyorum, bakın beğenirseniz ve böyle kafa arkadaşlarınız varsa beraber oynayacağınız.
Aynen. Arkadaşınız varsa alın. Yani tek başına oynanmaz.
Tabii yani şu ana kadar güzel. Muhabbetle güzel. Hi guys.
Evet gidiyoruz.
İşe başladım, 10'da çıkıyorum. Eyvallah Sinholicim. Kolay gelsin bu arada.
Bir gezelim hemen.
Şu bakkala bir girelim bakalım. Gel.
Öpüşelim mi? Şş, ey çirkin. Sea.
Bakkal. Şşt.
Ben kafeye gidiyorum ya.
Kaçı olur bize? Bize kaçıyor.
Bakayım güzel bir kız var mı? Vay işte buldum.
Geldim ben de geldim. Dur.
Çok ağır makyaj yapmışsın. Çok allık yapmışsın ama.
Bu mu?
Hocam bir orta moka. No? Okey.
No.
Hocam bayağı senin karakter de. Yani bir bana bakarsan.
<laughs> Seninki de George Clooney.
Yani işte. Bilmiyorum hocam.
Ne yapacağız burada?
Pek şansın yok. Yani bu hatun karşısında ben sana söyleyeyim.
Ben kendi karakterimi bilmiyorum. Bir bakmam lazım yani. <laughs> Dört tane dükkan var abi.
Ayna. Çin lokantası. Kasa nerede? Kasanız nerede lan? Nereden soyacağım ben?
Buldum ben kasayı. Çinliyi buldum. Çinli'nin kasasını buldum.
Kasayı buldun mu? Yapıştır.
Buldum bak. Makineye koydum içine.
Ben bizim kafeyi soyuyorum. Siz de diğerlerine bakın. Ha, bence sırayla soymalıydık ya.
Ben de o zaman burayı da sen... Ben nereyi soyayım ya Ozan?
Sırayla soyalım.
Şu kız nereye? Aa, Çinli buraya kaçmış. Ha. Susun. Lan ha buraya gidilmiyor mu?
Ay geliyorlar. Şu kapıyı kırabiliyor muyuz?
Kedi sattı bu arada. Kedi oynamıyor. Güvenlik bana sıktı. Ben de güvenliği öldürdüm.
Kedi nerede?
Gel abi gel sen kafeye gir. Üçümüz kafeyi tutalım.
Kedi de kasa soyuyor.
Yok abi ben soyuyorum şu anda.
Bana bir şey kalmadı. Ben nereyi soyacağım? Ha. Açılın lan.
Siz bir yerleri soy.
Aa, Apple Store soyacağım.
Gel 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 gel. Reyne'yi al.
<laughs> Dur.
Laptop.
Oo. Abi kaç.
Oğlum elmacının kasası yok.
Elmacının kasası burada.
Ha, staff only.
Lan yazık lan, bu memurların hepsi öldü.
Olsun abi yani. Yok.
Memur kardeşim silah çekme bana ya.
Nerede lan bunların çalışma odası var.
Aa polis. Polismiş lan o.
Kırıldı lan. Şu